Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Bugün size patlıcan kebabı ile geldim ama biz balcan kebabı deriz. Balcan kebabı yapacağım fırında. Şöyle göstereyim size patlıcanlarımı, domateslerimi, biberlerimi yıkadım, mis gibi hazırladım. Burada da iç malzememi hazırladım. İç malzemelerimiz yani etimiz, patlıcan kebabı etimiz. Şimdi size ama göstereceğim. Şöyle önce söylemek istiyorum. Normalde birecik patlıcanıyla çok daha lezzetli olur patlıcan kebabı, bilginiz olsun. Birecik patlıcanı kullanmanızı öneririm ama şu an birecik patlıcanı da çıkma aşamasında, çıktım çıkacak. Ben ama Antalya kemer patlıcanı aldım. Ve patlıcanlarımız arkadaşlar bu boyutlarda çok daha uygun oluyor. Şöyle göstereyim. Tam kebaplık patlıcanlar gördüğünüz gibi. Tabii şişte de yapabilirsiniz ama ben tepside fırına süreceğim. Size de şimdi tarifini göstereceğim nasıl yaptığımızı. Arkadaşlar önce malzemelere değineyim. Ben 3 kişilik bir patlıcan kebabı yapacağım ve bu boyutta da patlıcanlar aldım. Kalınlığı bu şekilde ve burada domateslerimiz var. Burada da biberlerimiz var yine birlikte pişireceğimiz. Şurada da arkadaşlar kıymamız var. Yarım yağlı kıyma bendeki ve ince kıyılmış. Zırhta da kıydırabilirsiniz iri kıyım sevenler için. İçine biraz tuz, biraz karabiber koyuyorum. Ve bunu suyla birazdan yoğuracağım arkadaşlar. Ama bazıları salça, sarımsak, soğan da ilave edebiliyor. Damak zevkinize kalmış. Ben etin lezzetini alabilmek adına böyle sade yapıyorum. Size de öneririm bu şekilde yapmanızı. Patlıcanları şimdi nasıl mesafede keseceğimi size göstereceğim. Arkadaşlar patlıcanımızın önce şu sap kısmından biraz kesiyoruz. Sonra şu arka kısmından da biraz alıyoruz. Bu aralık mesafesi arkadaşlar size kalmış. Ne kadar çok geniş aralıkta keserseniz o kadar az et harcar. Yani etinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ben normal mesafede keseceğim. Şu şekilde. Şöyle 4 tane patlıcan elde ettim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hepsini şimdi kesmeye devam edeceğim. Patlıcanları kesme işlemimiz bitti arkadaşlar. Sıra etimizi yoğurmada. Onun için de bir kase su aldım yanıma. Sudan biraz ilave ederek yumuşatıyoruz etimizi. Tuz da karabiber de karışmış olacak böylelikle. Biraz daha su alıyorum ve suyla biraz yoğuruyorum arkadaşlar. Etimizin miktarı size bağlı. Patlıcanınıza göre, kişi sayınıza göre etinizi ayarlamanız lazım.
Biraz daha sudan aldım. Bu su yeterli. Bir kase suyun hepsini kullanmadım arkadaşlar. Bir kısmını kullandım. Etim biraz yumuşamaya başladı zaten. Biraz elimi suya batırıyorum. Şöyle etimi yerleştiriyorum. Evet. Patlıcanlarımızı şimdi dizebiliriz. Dizmeyi de size göstereceğim. Arkadaşlar büyük olan patlıcanları kenarlara, ondan sonra sıra verdi boyutuna göre ikinci sıra olarak yerleştirdim ben. Ve şöyle arkadaşlar etimizi alıyoruz. Patlıcanımızın şöyle arasına yerleştiriyoruz ve biraz bastırıyoruz. Ve diğer patlıcanla da şöyle destekliyoruz gördüğünüz gibi ve tepsimize yatırıyoruz. Aynı işlemi devam ettireceğiz arkadaşlar. Etimizi elimize aldıktan sonra şöyle birazcık yuvarlak haline getirip yine diğer patlıcanı alıyoruz. Patlıcana yerleştirip bunu da diğer patlıcanın şöyle yanına sırayla diziyoruz. Elimizi biraz ıslatabiliriz etin yapışmaması için. Bu şekilde patlıcanlarımızı sırayla diziyoruz arkadaşlar. Etin büyüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. Kendi zevkinize göre yoğun etli istiyorsanız aralarına daha iri, daha büyük etler alıp yerleştirebilirsiniz. Evet, bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi etlerimizi sıra verdi yerleştirmeye başladık. Arkadaşlar patlıcanlarımızı sıra verdi dizdik. İki sıra çıktı benim patlıcan ve kıymamdan. Şimdi içine domates ve biberi ekleyeceğiz. Size onları da nasıl ekleyeceğimi göstereceğim. Arkadaşlar ben biberlerin sap kısımlarını şöyle kesiyorum. Sonra şöyle ortadan ikiye kesiyorum tekrar. Biraz tohumunu tepsiye sirkeleyip böylece yerleştiriyorum tabanına. Şimdi yerleştirdikten sonra da göstereceğim. İsterseniz küçük biberlerse ortadan ikiye kesebilirsiniz uzunsa. Ya da yine hem ortadan ikiye kesip hem de şöyle yarım yapabilirsiniz. Çünkü bunlar acı biberler zaten. Kocaman kocaman koymaya gerek yok. O yüzden böyle küçük küçük bir şekilde de kesip tepsimin orta kısmına, o boşluk olan kısma yerleştiriyorum arkadaşlar. Biberler tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yerleştirdim. Bunu neden buraya ortaya alt kısma yerleştiriyorum? Yanmasın diye. Bazılarında görüyorum ben domatesi alta koymuş, biberi üste koymuş. Biber üste konulmaz arkadaşlar. Hatta böyle fırına gönderdiğimizde Gaziantep'te biberi ve domatesi ayrı pişirirler. Ama evde pişirecekler için gösteriyorum bunu. Çok da lezzetli oluyor. Hem biberin lezzeti çıkıyor hem domatesin lezzeti çıkıyor. Biberleri böyle alt orta kısma yatırıyoruz ve şimdi domateslerimi dilimleyeceğim. Bu şekilde de göstereceğim size. Gelelim domateslere arkadaşlar. Domateslerimizin yaralı bir yeri varsa alıyoruz. Ben bu domatesleri küçük domates olduğu için, bunun yarısı hastaymış, yarısını aldım domatesin. Küçük domates olduğu için sadece ortadan ikiye keseceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sadece ortadan ikiye kesip Kebabımızın üstüne yerleştiriyoruz. Tabii bunları neden üste yerleştirdiğimizi az önce anlattım ama bir nedeni daha var. Şimdi ondan da bahsedeceğim yerleştirdikten sonra. Video izlemeye devam. Bu patlıcan kebabını yaptığınızda hanımlar, özellikle eşleriniz emin olun çok beğenecektir. Bu şekilde yapmanızı o yüzden öneriyorum size. Bizim Antep balcan kebabımız bu şekilde yapılıyor. Ama az önce de söyledim, sarımsak, soğan, salça koyanlar da var. Ama ben bu şekilde yiyorum. Bu şekilde de size öneririm, mutlaka yapmalısınız. Domateslerimi de yerleştirdim arkadaşlar. Biberlerin üzerine şöyle yakınlaştırayım size. Ortadaki biberlerin üzerine domatesleri yerleştirdim. Ama haricinde bakın kenarları da yerleştirdim. Yani şu kenarlardakiler de suyunu bırakacak ve ayrı bir lezzet verecek. Domates, biber içinde olduğu sürece lezzeti de suyuna ve etine geçiyor arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. O yüzden kesinlikle bu şekilde yapmalısınız. Bu arada hanımlar, beyler sever yapın dedim ama beyler de izliyor bu videoyu. Beyler de bu şekilde yapabilirler. Aslında patlıcan kebabı, yani bizim balcan kebabımız çok kolay, çok pratik bir yemek ve evde de fırınlarda çok güzel bir şekilde pişiyor. Sizinle pişmiş halinde birazdan paylaşacağım. Ama şunu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, su da gezdiriyorum. Şimdi biricik patlıcanı olsa biraz suyu yoğun gezdirebilirdim ama kemer patlıcanı sulu oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. O yüzden şöyle biraz üzerinden bir kase kadar su gezdiriyorum. Bu arada arkadaşlar patlıcan kebabımızı fırına sürdük ve size şöyle sıcaklık derecesini göstermek istiyorum. 200 derece sıcaklıkta pişirmeniz gerekiyor patlıcan kebabını. Ve piştikten sonra da yine size son halini de göstereceğim. Arkadaşlar patlıcan kebabım pişti. Etleri de mis gibi pişti. Domatesler, biberler de pişti. Fırınım çok güzel pişiriyor ama bir işlem daha var. Şimdi bunu terlemeye yatıracağız arkadaşlar. O yüzden şöyle tepsimizin üzerine bir tepsi daha kapatıyoruz. Hava almayacak şekilde terlemeye bırakıyoruz. Arkadaşlar balcan kebabım pişti. Az önce de terlemeye yatırmıştım. Şimdi tepsiyi kaldırıyorum. Hala sıcak ama duman üstünde tütüyor. Şöyle terletmenin sebebi patlıcanlar ve etler daha çok yumuşayacak, daha güzel olacak. O yüzden terletiyorum. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir parça alalım patlıcanından. O lokum gibi pişmiş etimizden alalım. Bakın arkadaşlar domatesler de yumuşacık. Size şöyle biberi de göstereyim. Bakın hepsi çok güzel bir şekilde pişmiş durumdalar. Etimiz de yanmamış, gayet güzel pişmiş. Patlıcanımız da öyle. Bakın yumuşacık. Şöyle içini göstereyim size iyice.
İşte bizim ünlü patlıcan kebabımız. Bunu arkadaşlar tadına bakmayacağım. Şimdi canınız çekmesin ama tabii bunu yerken nasıl yiyeceğiz? Ev ekmeğine yatıracağız, yiyeceğiz. Ev ekmeğiyle çok lezzetli oluyor. Ya da lavaş ekmek. Bizim burada açma ekmek de derler. Pidecilerde bulunan açma ekmeğin içine böyle yatıracaksınız, yiyeceksiniz. Bir de şu tepsinin dibindeki suya dürümü bandırarak yemek çok lezzetli oluyor. Bu da ek bir bilgi olsun. Antepliler biliyor zaten. Antepli olmayanlar da o şekilde o lezzeti tadabilirler. Çünkü tüm vitamini suya geçmiş durumda. Suyu da çok lezzetli oluyor. Suyundan da o şekilde faydalanabilirsiniz. Bu şekilde yapmanızı öneriyorum size. Yapacaklara da şimdiden afiyet olsun. Gaziantep'ten de kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.